Evet arkadaşlar, Nehir'de L Park'tayız. Şimdi ağacın orada durduk. Ondan sonra hizalamamızı yapmaya çalıştık ve tam sağa yaptık. İçeri giriyoruz fakat aynamızı indirmediğimiz için tabii kaldırımı çarptığımızı, çarpacağımızı, biraz daha gidersek kaldırıma çarpacağımızı göremiyoruz. O yüzden durup aynamızı indirdik. Bakıyoruz ki kaldırıma doğru gidiyor tekerimiz. Demek ki erken tam sağ yapmışız. Hizalamayı doğru yapamamışız. Ne yapıyoruz? Hemen direksiyonumuzu bir tam sol yapıyoruz. Kaldırımı kurtarmak için. Heh. Sonra freni bıraktığımızda tekerler hareket ediyor. Bakalım kaldırımı kurtarırsa tekerimiz, e, tekrar köşede durup bırak freni şimdi aksın birazcık. Akmıyorsa kavramayla, yarım debriyajla yani. Debriyajı yarıda tutup. Evet. Evet, sıyırdık kaldırımı. Sıfır da olsa sıyırdık, kurtardık arkadaşlar. Şimdi tekrar tam sağa geçebiliriz artık. Kaldırımı sıyırdık ama e, tabii sola doğru tamponumuz gitti. Bakalım solumuzdaki dubaları kurtarabilecek miyiz? Buradaki soru işareti. Kurtarmazsa, ki kurtarmıyor gördüğünüz gibi kırmızı yandı. Bu demek ki solumuzdaki engele doğru hafif dokunduk ve durduk. Burada sınavımız sona erdi Nehir'cim. Geçmiş olsun deyip seni arka koltuğa alıyoruz. Ben okulun oraya götürüyorum.
Hı hı.
Şimdi o zaman ne yapalım? Bu sefer doğru hizalamayı yapmak için vites bir yapalım. Susturalım vitesimizi önce. Heh. Hemen sustu bak. bire aldık çünkü.
Evet.
bire gideceğimizi anladığı için bizim arabamız akıllı. Öne gitmemiz gerektiğini bize söylüyor. Arkaya gidersek artık engele iyice çarpacağız. Tamponumuzu ne yapacağız? Yamultacağız. O yüzden diyor ki bire al diyor artık. Bağırttı mı?
Hı hı.
Evet. Şimdi tekrar tam sağıyla aynen. İkinci kademeye gelip sağ sinyalle tabii genel nizami çıkalım. Kaldırımı kurtarmak için hafif hafif toplayabilirsin direksiyonu. Evet, kurtardık. Sonra çizginin üzerinde hizamızı yaptık. Evet, şimdi e, hizamızı yaptıktan sonra geri vitesi alıyoruz. Dörtlümüzü açıyoruz.
Evet, şu müziği de kısalım, sonra telif hakkı istiyorlar. <laughs> Evet. Sonra ne yapıyoruz? Arka cama bakıp heh, ekranda da görünüyor mu diye.
Güzel. Görünüyor.
Biraz daha, değil mi?
Evet.
Biraz daha.
Biraz daha.
Arkadaki dubanın ucunu göreceksin. Hı. Yani öndeki duba tam görünecek. Arkadaki duba kaybolmayacak ağacın yanında. Ekranda görünüyor mu?
Hı hı, gözüküyor.
Tamam. O zaman artık tam sağımızı gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Sonra freni bıraktığımızda kendi gidiyor zaten. Tekerler durursa yine kavramaya gelip, evet, böylece kaldırımı rahatlıkla kurtardık. Solumuzda da harika bir boşluk oldu. Sonra aynamız ön, sol öndeki dubayı biraz geçti mi durup topladık geriye. Hafif de gaz verebilirsin. Eğim var çünkü kavramada. Evet. Omuzumuza geldi miydi ortadaki duba? İşlem tamam oldu. Şimdi tamam dedin, onay aldın. Dörtlümüzü kapatıp vites bir.
Evet. Sağ.
Evet, sağ sinyalle freni bırakıyoruz. Gene aynamız, evet, dubayı geçmeden durup ondan sonra şöyle senin açından gösterelim.
Duruyor.
Tam sağ yaparak yine aynı açıyla kaldırıma ve soldaki dubalara çarpmadan gördüğünüz gibi kaldırımı rahatlıkla kurtardık. Sonra burnumuz düzeldi miydi toplayıp durduk, hocalarımızı aldık. Tamam Nehir'cim, hadi gidelim dedim. Aferin, hemen sol sinyalle.
Evet.
Evet, kalkışımızı ikinci kademede gaza geçip gaz sesini duyup debriyajı yavaşça bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, Nehir'e teşekkür ediyoruz. Bize L Park'ta nasıl doğru hareket edeceğimizi gösterdi.
Rica ederim.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.